Yeni bir videodan herkese selamlar. Bugün memleketim olan Zonguldak Alaplı'dan çekimi gerçekleştiriyoruz. Bugün bir ürün kutu açılışı ve incelemesiyle karşınızdayım. Ürünümüz biliyorsunuz fındık hasadı yaklaşıyor. Bağ bahçe işleriyle uğraşanlar ve fındıkçıların çok işine yarayan Ferrino K H B on iki kesim motoru. beş nokta iki amper güce sahip, dört yüz watt gücünde olan bu ürün kutu açılışıyla ve incelemesiyle karşınızda olacağım. Öncelikle ürünün birkaç özelliklerinden bahsedeyim. Bataryası beş nokta iki amper, yirmi bir volt, dört yüz watt gücünde. Ürün bayağı bir kuvvetli ürün. Ürünü internette buldum. İnceleme fırsatım olmadı. Şu anda sizlerle beraber ilk defa inceleyeceğim. İlk defa denemeler yapacağım. Buyurun kutu açılışına geçelim. Evet. Ferrino K H B on iki. Öncelikle çantasından bahsedeyim. Çantası bayağı kaliteli bir çanta. Ee, içinden gördüğünüz gibi bir taşıma kılıfı. Ee, şarj etme kabloları. Şarj ünitesi. Yedek zincir. Evet, iki batarya. Ee, bileme gördüğünüz gibi bileme göndermişler. Anahtarı. Tornavida da var herhalde burada. Evet, bir tornavida. Evet, makinamız bu. Evet. Ferrino K H B on iki. Kısaca özelliklerinden bahsedeyim. yirmi santim kılavuz, bir bölü dört, yirmi dört diş zincir. Evet. Yeniden merhabalar. Videomuza buradan devam edeceğiz. Güneş bizi bayağı bir orada kavurdu. Şimdi ürünümüze döneceğiz. K H B on iki. Ürünün özelliklerinden şöyle bahsedeyim. beş nokta iki amper, yirmi bir volt, dört yüz watt gücünde bataryamız var. Bayağı güçlü bir batarya. Gördüğünüz gibi. Evet, e, testeresine gelecek olursak bir bölü dört, yirmi dört diş, e, yirmi santim kılavuz var. Burası e, yağ koyma haznesi zincir için. Şöyle söyleyeyim.
Evet. Yağ haznesi. Şimdi bu kılıf biraz hoşuma gitti ama bilmiyorum, tarlalarda takabilir miyiz? Yedek zincir geliyor dedik. Şarj kablosu, şarj ünitesi. Evet, kullandığımız yağ hazneye otuz numara yağ, zincir yağı. Ürünü e, birazdan test edeceğiz. Ürünün gücünü öğreneceğiz. E, birazdan birkaç denemeler yapacağız. Önce bir yağını koyalım. Evet, yağ deposuna otuz numara yağ dediğim gibi. Yağını bir koyalım. Ondan sonra bir deneme yapalım. Bir motorumuzun zincir yağını bir koyalım bakayım. Evet. Yağımızı da koyduk. Şimdi birkaç denemeler yapacağız. Buyurun denemeye. Şimdi deneme yapacağız. Deneme yapmadan önce e, bir e, uyarıda bulunacağım. Yaklaş. Şurada gördüğünüz emniyet tetiği var. Buna basmadan buna basmadan kesinlikle ve kesinlikle çalışmaz. Bilginiz olsun. Evet. İnanılmaz bir şey. İnanın daha ilk defa kesiyorum. Aman Allah'ım. Biraz kalın keselim. Vallahi gerçekten şu anda memnun kaldım. Ürünü e, tavsiye ederim. Evet, şimdi e, yaş ağaçta deneyeceğiz. Bakalım gücü ne kadar. on numara beş yıldız. Gerçekten ürün on numara. Tavsiye, kesinlikle ve kesinlikle tavsiye ederim. Gördüğünüz gibi en az on on iki santimlik yaş ağacı kesti. Evet, e, videomuza burada son verirken şöyle söyleyeyim size. Yani ürün gerçekten beni tatmin etti. E, tavsiye eder miyim? Kesinlikle tavsiye ederim. Fındıkçılarda ve e, fın, bağ bahçe işlerinde uğraşanlara kesinlikle tavsiye ederim. Özellikle beş nokta iki amper olması ve yirmi bir volt dört yüz watt gücünde olması beni gerçekten çok ikna etti. Ve e, ağacı kestikten sonra tamamen ikna oldum. on numara bir ürün.